Merhabalar. Abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Ablamla aramda birkaç yaş var. Yaş farkı fazla olmadığı için arkadaş gibi beraber büyüdük. Ablam bana her şeyini anlatırdı. En azından ben öyle sanardım. Bilmediğim tek şey günlüğünde yazılı olanlar. Merak etsem de özeli olduğu için hiçbir zaman bakmadım. Her akşam yatmadan önce o defteri eline alır, 15 dakika boyunca yazar, sonra da uyur. Sevmediğim için ben hiçbir zaman günlük tutmadım. Ablamın günlüğünde sıradan şeylerin yazılı olduğunu düşünsem de sonrasında çok başka şeyler gördüm. Yıllarca günlüğüne bir şeyler yazdı. Biten günlükleri ise kendine ait ufak sayılabilecek bir sandıkta sakladı. Ben lise 2'ye giderken ablam üniversite sınavlarına hazırlanıyordu. Çok çalıştı, derslerini asla ihmal etmedi. Ben bildim bileli belirli bir düzenle yaşadı. Ders çalışma, arkadaşlarıyla görüşme, sosyal hayatı hepsini belli saatlerde, belli plan dahilinde yaptı. Ablam başka bir şehirde üniversite kazandıktan sonra bazı şeyler değişmeye başladı. Güzel bir bölüm ve güzel bir üniversite kazanmıştı. Ablam gittikten sonra odasına ben yerleştim. Ablamın eski günlüklerinin olduğu sandık bu odada kalmaya devam etti. Aradan birkaç ay geçince merak duygum tekrardan kabarmaya başladı. Her odaya girdiğimde sandığı gördüğüm için içinde ne olduğunu merak etmeye başladım. Daha doğrusu içinde ablamın eski günlüklerinin olduğunu biliyordum. Asıl merak ettiğim o günlüklerde ne yazdığıydı. Sandığı kilitlemişti ablam. Gitmeden önce sandığın açılmamasını, özel eşyalarının olduğunu söylemiş anneme. Sandığın anahtarını anneme sorduğumda öğrendim bunu. Anneme günlüklerde yazılanları merak ettiğimi söylediğimde, ablan dahi olsa başkalarının özel eşyasına bakılmaz dedi. Çok fazla zorlamadım. Çünkü sandığın kilidini kırmak zor olmayacaktı. Birkaç gün yavaş yavaş anahtara bakındım. Çekmecelerde bulamayınca kilidi kırmaya karar verdim. Öncesinde sandığın üzerindeki küçük asma kilidin aynısından aldım. Kırdıktan sonra aldığım kilidi takacaktım. Annemdeki anahtarın olmayacağını biliyordum. Görüntü olarak kilitli olduğunu görmeleri benim için yeterli olacaktı. O akşam 10 gibi odama geçtim. Bir süre annemlerin uyumasını bekledim. Öncesinde kilidi kırabileceğim birkaç aleti odama getirmiştim zaten.
Uyuduklarından emin olduktan sonra sandığın başına geldim. Birkaç hamlede kırdım kilidi. Ablamın eski günlükleriyle doluydu. En üstteki defteri alıp ilk sayfasını açtım. Sıradan şeyler yazılıydı. Atlayarak sayfalara göz gezdirdim. Ortalarında dikkatimi çeken bir şey okudum. Üniversiteye gittiğinde biriyle buluşacağını, onunla ritüel yapacaklarından bahsediyordu. Ablam üniversiteye gitmeden 8 ay önce yazmıştı bunu. Tarih bunu gösteriyordu. Biraz kafam karıştı. Ritüel ne demekti? Ablam gitmeden önce biriyle tanışmıştı. Ayrıca o kişinin bulunduğu şehirdeki üniversiteyi kazanıp kazanamayacağı kesin bile değildi. Bir ay geriye gidip okumaya başladım. Hiçbir sayfayı atlamadım. Hepsini okudum. Sinan isminde biri vardı. Ablam bir süredir bu çocukla konuşuyordu. Cinlerin bulunduğu alemlerden bahsedilmiş. Hatta cinlerin ablamın ders çalışmasına, üniversiteyi kazanmasına da yardımcı olduğu yazıyordu. Saçma sapan şeylerdi. Ablamın günlüğüne yazdığı şu cümle çok dikkatimi çekti. Sinan emrindeki cinlere gerekeni söyledi. Bana yardım edecekler. O üniversiteyi kazanıp Sinan'ın yanına gideceğim. Ailemin haberi olmayacak. Sinan'la aynı evde yaşayacağım. Bana cinleri yönetmeyi öğretecek. Cinlerin ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Asıl kızdığım nokta Sinan'la aynı evde kalacağını yazmasıydı. Asıl tehlikenin cinler olduğundan habersizdim. Uyku bastırınca defteri sandığa koyup benim aldığım kilidi taktım. Eski kilidi sakladım. Yatağıma geçip uyudum. Ablamın ne olduğu belli olmayan bir adamla aynı evde yaşaması beni deli ediyordu. Anneme ve babama söylemek istemedim. Kendim çözecektim. Ertesi gün okuldan çıkınca eve geldim. Ablamı arayıp konuşacaktım ki ablam beni aradı. Ablama kızmayı ve bağırmayı düşünürken o bana bağırmaya başladı. Ne yaptığını sanıyorsun? O sandığa sakın bir daha dokunma. O defterlerde yazanı sakın okuma. Kardeşim olman bir şeyi değiştirmez. Seni öldürürüm dedi. Normalde kibar ve naif biri olan ablam sert bir tonda bağırarak bunları söyledi. Yüzüme kapattı. Benim sandığı açtığımı nasıl bilebilirdi? Daha da çok sinirlendim. Tekrar onu aradım. Telefonu açtığı anda utanmadan bana bağırıyorsun. Utanmıyor musun tanımadığın adamların evinde kalmaya dedim. Ablam ise sana ne, seni ilgilendirmez diyerek karşılık verdi. Anneme ve babama anlatacağımı söyleyip kapattım. Tekrar beni aradı. Açmadım. Mesaj attı. Söylersem öldüreceğini yazmıştı. Canımdan çok sevdiğim ablamdan nefret etmeye başladım. Sonradan tanıdığı bir adam için beni ölümle tehdit etmişti.
Bizimkilere bir şey söylemedim. Birkaç gün daha okumaya devam edecektim. İkinci akşam yine okudum. Sinan'la tanıştıktan sonraki her şey cinlerle alakalıydı. Sinan bir gün önceden ablamın rüyada ne göreceğini söylüyor. Ablam ise o gece o rüyayı görüyordu. Yazılan birçok şey Sinan ve cinler üzerineydi. Ablam Sinan'a çok fazla bağlanmıştı. Son sayfalara doğru farklı şeylerle karşılaştım. Not kağıdı gibi bir şey vardı. Anlaşılmayan bir şeyler yazıyordu. Kağıdı okumaya çalıştım. O an odaya birinin girdiğini hissettim ve arkamı döndüm. O an şok oldum. Ablam karşımdaydı. Dişlerini sıkar vaziyette bana bakıyordu. Elimde şiddetli bir acı hissettim. Biraz önce okumaya çalıştığım kağıt kendiliğinden yandı. Acıyla kağıdı elimden bıraktım. Yere düşene kadar tamamen kül oldu. Ablama döndüğümde tam dibimdeydi ve eliyle ağzımı kapattı. Sonrasında ne oldu bilmiyorum. Normal bir şekilde uyandım. Sandık kilitliydi. Gece olanları düşündüm. Ablamın buraya gelmesi imkansızdı. Rüya görmüştüm. Sandığı açıp günlüğü okuduğuma emindim. Ne zaman kilitledim, ne zaman yatağıma geçtim hatırlamıyorum. Tek hatırladığım şey kağıdın elimde yanması ve ablamın eliyle ağzımı kapatması. Elimi yüzümü yıkamak için banyoya gittim. Suya dokunduğum anda elim acıdı. Baktığımda elimdeki izi gördüm. Yanık iziydi. Gördüklerim rüya ise elimin bu halde olmaması lazımdı. İçinden çıkılmaz bir şeyin ortasına düştüm resmen. O sabah annemle babam beraber çıktı. Onlar gittikten sonra odaya geçtim. Okula gitmemeye karar verdim. Okula gitmediğimde babamın haberi olacaktı. Umursamadım. Daha ciddi bir durum vardı. Gerekirse ablamın durumunu anneme ve babama anlatacaktım. Sandığı açıp aynı günlüğü aldım. O not kağıdı yine defterin arasındaydı. Aynı şeyler yazıyordu. Kağıdı alıp yazılanı araştırmaya başladım. İnternete girip birkaç kelimeyi yazdığımda şok oldum. Bu kağıtta ezan tersten yazılmıştı. Büyük günah olduğundan şüphem yoktu. Ablamdan başkası da yazmış olamazdı. Neden bunu yapmıştı? Cinler ve ezanın tersten yazılması arasında bağlantı kurmaya çalıştım. Yine araştırdım. Büyülerde, cinlere davette kullanılan bir durumdu. Araştırdıkça cinlerin ne kadar tehlikeli varlıklar olduğunu okudum. Bu kadarı fazlaydı. Anneme ve babama anlatma zamanı gelmişti. Ablamın başına kötü şeyler gelecekti. Belki de şu an çok zor bir durumdaydı. Akşama kadar bekledim. Babam gelir gelmez okula gitmediğim için bana kızdı. Umursamadım. Annem ve babama ablamla alakalı ciddi sorunlar olduğunu söyledim.
Baba, ablam üniversiteye gitmeden önce Sinan isminde biriyle tanıştı. Cinlerle falan ilgileniyorlar. Ayrıca ablam o adamın evinde kalıyor. Beraber yaşıyorlar dedim. İkisi de şok oldu. Annem nasıl bildiğimi sorduğunda ablamın günlüğünü okuduğumu söyledim. Babam telefonu alıp ablamı aradı. Ablam normal bir şekilde oda arkadaşlarıyla beraber olduğunu söyledi. Hatta yanındaki kızların sesi de geliyordu. O an babam ablama inandı, ikna oldu. Annemden ve babamdan azarı yiyen ben oldum. Sinirle odaya gidip sandığı açıp günlüğü aldım. Ablamın Sinan'la beraber yaşayacağını yazdığı sayfayı açıp babama ve anneme gösterdim. İkilemde kalmıştı babam. Ablamı tekrar aradı. Ablam babama o yazılanların hayal ürünü olduğunu, öylesine yazdığını söyledi. Babam buna inanacak kadar aptal biri değildi. Ayrıca ablamın bana attığı mesajı gösterdiğimde babam ve annem bana inandı. Ablamı tekrar arayıp bağırdı. Bu noktada ipler koptu. Telefonu babamın yüzüne kapattı. Babam defalarca aradı, kapalıydı. O saatten sonra ablama ulaşamadık. Babam sinirden ne yapacağını bilemedi. Ben gidiyorum diyerek evden çıktı. Ablamın yanına gidiyordu. Ablam neredeydi ve nasıl bulacaktı? Babam bunları bilmeden arabaya bindi ve ablama doğru yola koyuldu. Annemle ben kalmıştım. Annem sinirden ziyade üzüldü. Ablamın böyle şeyler yapacağını tahmin etmiyordu. Annemi teselli ettim. Birkaç saat sonra aklıma bir şey geldi. Ablamın yazdığı bütün günlükleri okumak daha fazla şeyi açığa çıkarabilirdi. Akşam olduğu için korksam da annemin yanında korkumu belli etmedim. Bütün günlükleri okuma fikrini anneme söylediğimde annem hızlı bir şekilde kalktı ve odaya gitti. Sandığı açıp ablama ait olan günlükleri tek tek okumaya başladık. Korkunç şeyler yazıyordu. Ablam Sinan'la 8 aydır değil, 2 yıldır tanışıyor ve Sinan önceden burada yaşayan biriydi. Sinan'ın yaşadığı semtin ismini de öğrenmiştim. Sinan'ın anlattıklarını ve yaptıklarını kalem kalem yazmıştı ablam. Okuduğum bazı şeyler abartı gelse de hepsinin gerçek olduğunu anlamam uzun sürmedi. Annem ağlayarak okudu. Gece 3 oldu. Annemle okumaya devam ederken sandığım ve elimizdeki defterlerin bir anda yanmaya başlaması korkunçtu. Odanın içini bir anda alevler sardı. O an annem şoka girdi. Annemi dışarı zorla çıkardım. Biz dışarı çıktığımız anda ev ateş topuna döndü. Herkes sokağa döküldü. İtfaiye ve ambulans geldi. Kimsenin canına bir şey olmasa da bundan sonra olmayacağı anlamına gelmiyordu. Cansız bir eşyanın kendi kendine alev alması ne kadar normal olabilirdi? Babama ulaşıp evin yandığını anlattım. Babam öfkeden deliye döndü. Babam döneceğini söylese de Ablamı bul baba, biz iyiyiz dedim. Ablamın yanına gitmeye devam etti. Bizi hastaneye götürdüler. Polisler ifade aldı. Daha doğrusu rapor tutuldu. Sabaha karşı teyzemlerin evine gittik. Teyzem sadece evin yandığını biliyordu. Koltuğa oturup başımı geriye yasladım. O anda uyudum. Çok kısa bir rüya gördüm. Tanımadığım birisi babamın kafasına sert bir cisimle vuruyordu. Gördüğüm sadece buydu. Uyandığımda öğleden sonra 3 olmuştu. Beni odaya taşımışlardı. Salona geldiğimde annem ve teyzem konuşuyordu. Annemin gözleri uykusuzluktan kıpkırmızı olmuştu. Annem teyzeme ablamın yaptığı her şeyi anlattı. Teyzem iyi bir insandı. Böyle durumlarda dualar okumamızı, Kur'an okumamız gerektiğini söyledi. Kendimizden daha çok ablam için endişeleniyorduk. Babam aklıma geldi. Aramak istediğimde, "Dur oğlum arama, biraz önce konuştum babanla. Ablanı bulmuş" dedi ve ağlamaya başladı annem. Bu sevindirici bir haberdi. Annemin gözyaşları sevinç gözyaşı değildi. Anneme neden ağladığını birkaç kez sordum. Konuşamadı. Teyzem ise baban ablanı bulmuş ama hastaneye götürmüş. Durumu iyi, yarın gelecekler dedi. Annemin ağlamasını teyzemin bu söylediği açıklamıyordu. Durumu iyiyse neden böyle ağlıyor annem dediğimde, o kadarını bana sorma, annen kendi anlatır dedi. Sesimi yükseltip ısrar ettim. Bütün bunları açığa çıkaran benim, benden gizlemeyin. Zaten olayı başlatan benim dedim. Teyzem bana şunu söyledi. Ablan hamile, Sinan denen çocuk ablanı dövmüş. Bu yüzden hastanedeler dedi. Hayatımda bu kadar öfkelendiğimi hatırlamıyorum. Ayrıca ablamın bu şekilde hamile kalması tarifi olmayan kötü bir duyguyu yükledi bana. Annem ve teyzemin karşısında duramadım. Kendimi sokağa attım. Yanan evimize gittim. Ablamın yaptığı şeyler yüzünden büyüdüğüm ev kül olmuş haliyle karşımdaydı. Babam ve ablamın birkaç gün içinde geleceğini sanarken 25 gün sonra geldiler. Teyzem fazla üzülmemi istememişti. Bu yüzden yarın gelecekler demişti. Bu bir şey değiştirmedi. Üzüleceğim kadar üzüldüm zaten. Ablam geldiğinde tanınmaz haldeydi. Aşırı derecede zayıflamış. Gözleri mosmordu. Karnındaki bebek ölmüştü. Bir süre teyzemde kaldık. Sonrasında babam ev kiraladı. Yeni eşyalar aldı. Bizim için bazı şeyler yeni başladı. Kötü şeyler yaşadığımız için kimse bu konu üzerine konuşmak istemedi. Her konuşmada üzüntümüz tazeleniyordu. Babam ablamı bulmuştu ama Sinan kayıptı. Ablam tedavi görmeye devam etti. Haftanın 3-4 günü hastanede geçti. Ablam günden güne daha iyi oldu. Yeni eve taşındıktan birkaç ay sonra ablamın durumu bir anda kötüye gitmeye başladı. Geceleri bağırıyordu. Onu sakinleştirmeye çalıştığımızda bizi öldürmekle tehdit etti. Ablam bağırırken onu izledim. İçinde başka biri var gibiydi. Hiç kimse ailesinden bu kadar nefret etmezdi.
Ablamın durumu böyle devam ederken bir gece gördüğüm rüyanın korkusuyla uyandım. Rüyamda ablamın annemi ve babamı öldürdüğünü gördüm. Uyanıp rüya olduğunu fark edince derin bir nefes aldım. Uyumak için tekrar başımı yastığa koyduğumda bir anda tekrar kalktım. Cinlerle dolu bir hayatın içindeydik. Gerçekten anneme ve babama bir şey olabilirdi. Gördüğüm rüya normal değildi. Işığı açıp koşarak annem ve babamın odasına gittim. Odanın kapısı açıktı. İçeri girdiğimde korkudan bağırmaya başladım. Ablam odanın içindeydi. Elinde bir şey yoktu ama bıçak tutar gibi elini kaldırmış, anneme ve babama vurmak üzereydi. Bağırdığım anda annem ve babam uyandı. Ablamı o halde görünce onlar da korktu. Babam ablamı tuttuğu anda ablam küfürler etmeye başladı. Yine bizi öldüreceğini söyledi. Babam ablamı odasına götürdü. Anneme kalın bir ip getirmesini söyledi. Anlamıştım ablamı bağlayacağını. Ablamı bağlayacak mısın baba dediğimde mecburum oğlum dedi. Haklıydı. Ablamın ne yapacağı belli olmuyordu. Bizi gerçekten öldürebilirdi. Babam ablamı bağlarken çok ağladım. Bu hale nasıl geldiğimize inanamadım. Babam odama gidip uyumamı söyledi. Odaya gidip ışığı kapatıp yatağa geçtim. Gözüm kapının önüne takıldı. Gölge gibi bir şey gördüm. Bir an sokak lambasının etkisiyle eşyaların gölgesi olabileceğini düşündüm. Başımı koydum. Rahat edemeyip tekrar baktım. Bu kez şekil değiştirmiş. Bana biraz yaklaşmıştı. O an ne olduğunu anlamadım. Göz açıp kapayıncaya kadar o karartı üzerimde belirdi. Nefes alamadım. Gözlerimi hastanede açtım. Kendime gelir gelmez bedenimdeki ağrıları hissettim. Ağrılar yüzünden ağladım. En son hatırladığım o şeyin üzerimde olmasıydı. Sonra ne oldu hatırlamıyorum. Kolumu ve bacağımı alçıya almışlar. Kapıdan içeri giren kişiye çok ağrım olduğunu söyledim. Ayrıca gözlerim de görmüyordu. Bulanık görüyordum. Giren kişinin yüzünü göremedim. Biliyorum ağrılarının olduğunu. Birazdan azalacak dedi. Koluma bağlı olan seruma bir şeyler enjekte etti. Üzerindeki beyazlıktan ve benimle konuşmasından hemşire olduğunu anladım. 10 dakika sonra ağrım azaldı. Biraz olsun rahatladım. Hemşireye gözlerimin iyi görmediğini söylediğimde cevap vermedi. Odadan çıktı. Biraz sonra doktorla beraber tekrar geldi. Gözlerime ışık tutarak baktı. Düşmenin etkisiyle gözleri de zarar görmüş olabilir dedi. Düşme derken neyden bahsediyordu? Düşen ben miydim? Hatırlamıyorum. Onlar aralarında konuşurken bana ne oldu diye sordum. Doktor bana ne olduğunu hatırlamıyor musun diye cevap verdi.
Benimle alay ettiğini düşünüp sesimi yükselterek tekrar ne olduğunu sordum. İkinci kattan pencereden düştüğümü söyledi. Yeni taşındığımız ev ikinci kattaydı. Olan biteni hatırlamıyordum. Bu durum beni daralttı. Annemi ve babamı sorduğumda hemşire annemi çağırdı. Annemle odada yalnız kaldığımızda babamın ablamı bir yere götürdüğünü söyledi. Vücudumda kırıklar vardı. Önemli olan gözlerimdi. Gözlerim düzelmedi. Gözlük kullanmaya başladım. Uzun süre hastanede kaldım. Gözlükle biraz olsun daha iyi görüyordum. Babam ise ablamı hocaya götürmüş. Ablam ise gittiği yerde öldü. Hoca ilk gittiklerinde ablamın öleceğini söylemiş zaten. İçinde bulunduğumuz musallatın ablam ölünce biteceğini söylemiş hoca. Ablamı yaşatmayı denemişler ama başaramadılar. Ablam Sinan'la birlikte cinlere hükmediyordu. Sinan ablama bu işin belli kısmını öğretmiş. Ablam cinleri yönetebiliyordu. Olaya biz dahil olunca bize cinleri gönderdi. Bizi engellemeye çalıştı. Babam ablamı alınca cinler kandırıldığını düşünüp ablamı öldürdü. Babam hocaya gitmeseydi bile ablam ölecekti. Ablamın ölmesi çok kötü olsa da ablam yaşasaydı o cinler peşimizi bırakmayacaktı. Babam uzun süre Sinan'ı aradı, bulamadı. Ablam yaptığı yanlışlar yüzünden hem kendi hayatını hem de bizim hayatımızı bitirdi. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.